Karesililerin yaşamını kolaylaştırmak için adımlar atmak istiyoruz. İşte bugün de çok önemli bir kesimin yıllarca üretmiş, insanlara hizmet etmiş, ülkemize, şehrimize faydalı olmuş insanların emekliler için lokalin açılışını yapıyoruz. Bence çok anlamlı. Siz en güzelini hak ediyorsunuz. Bu tesis size çok yakışacak, çok da güzel bir yer. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her açılışta bir sonraki projemizin müjdesini veriyoruz. Sefaköy'de modern kapalı park, kapalı pazar yeri ve iş yerleri projemiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Emekliler lokalimizde neler olacak? Kısaca bahsetmek istiyorum. Büyüklerimize, emeklilerimize haftada bir gün burada spor faaliyeti olacak. Sürekli devam eden bir sağlık görevlimiz burada hazır olacak. Birçok etkinlikler var. Tiyatro etkinliği, sinema etkinliği vesaire bunlar devam edecek. Psikolojik desteği hiç unutmuyoruz. Biliyorsunuz Karesi'de en çok çay kahve var, bir de güler yüz var. Her zaman emrinizde olacak. Güler yüzlü arkadaşlarımızla sizi karşılıyor olacağız. Sizin başınızı asla öne eğdirmeyeceğiz. Siz en güzelini hak ediyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.